Otomobil tutkunlarının adını ezbere bildiği Need for Speed'in yeni versiyonu Need for Speed The Run, ardından gelen devam oyunlarında gerçekçi motor sesleri, daha iyi grafikler ve üç D F X desteği de eklenince Need for Speed adı yarış oyunları arasında tepeye yerleşti. Ardında yaklaşık on yedi yıllık bir geçmiş bulunduran bu efsane seriye yeni bir halka daha eklendi. Yeni oyun hakkında en çok merak edilen konuların başında kullanıcıların aracın içinden çıkmaları gösteriliyordu. Need for Speed'de ilk kez gerçekleştirilen bu uygulamayla yönettiğimiz karakter olan Jack Rourke aracın kokpitinden çıkıyor. Hikaye gereği San Francisco'dan New York'a uzanan bir yarışa katıldığımız yapımda amaç büyük ödül olan milyonlarca doları kazanmak. Ancak o paranın peşinde sadece biz yokuz. iki yüzden fazla yarışçıyı geçmek zorunda olduğumuz bu organizasyonda işler bazen parkurun dışına çıkıyor ve hikaye gereği araçtan çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Bu anlarda karakterimizi yalnızca ekranda beliren ve anlık olarak basmamız gereken tuşlar sayesinde yönetiyoruz. Dolayısıyla serbest bir yönetim söz konusu değil. Bu da etkileşimli bir video izlediğimizi hissettiriyor. Yeni Need for Speed'in oyun motoru Frostbite iki. Bilindiği üzere daha önce Battlefield üçte kullanılan ve bir hayli başarılı olan bu motor aslında bir yarış oyunu için geliştirilmedi. Bu yüzden Need for Speed'de kullanılmasının artıları olduğu gibi eksileri de var. Artılarına baktığımızda başarılı otomobil görselleri görüyoruz. Fakat bu görüntüler kesinlikle türünün en iyisi değil. Çevre detayları ise şimdiye dek bir yarış oyununda gördüğümüz en başarılı grafiklere sahip. Hatta genellikle yarış oyunlarında detaysız modellenen trafikteki araçlar bile gayet kaliteli görünüyor. Bu da bilgisayarınızın işlemci ve RAM'ine ekstra yük binmesine sebep oluyor. Dolayısıyla yeni Need for Speed'i tüm grafik ayarlarını en üst seviyeye getirip oynamak istiyorsanız gerçekten iyi bir sisteme ihtiyacınız olacak. Aksi halde yapım sistemi gereksiz yere zorluyor ve bir hayli ağır çalışıyor. Dolayısıyla Frostbite ikinin eksisi performans konusunda ortaya çıkıyor. Oynanış eski Need for Speed'ler kadar arcade havasında değil. Artık otomobillerin ağırlığı daha çok hissediliyor. Virajları alırken ya hız kesmeniz ya da el freniyle dönmeniz gerek. Aksi halde dönemeyip bariyerlere çarpmaktan başka şansınız kalmıyor. Hasar modellemelerinin başarılı olduğu oyunda eğer şiddetli bir kaza yaparsanız aracınız kullanılamaz hale geliyor. Bu anlarda yarış içerisinde geçtiğiniz kontrol noktalarından en sonuncusundan devam ediyorsunuz. Yolda göreceğiniz benzin istasyonları aracınızı değiştirmenize yarıyor. Bu sayede hep aynı aracı kullanmak durumunda kalmıyorsunuz. Hatta benzeri oyunlardan farklı olarak yarış esnasında bile değişiklik yapabiliyorsunuz.
Yeni oyunda epey kalabalık bir otomobil portföyü var. İlk yarışlarınızda nispeten yavaş otomobillerle karşılaşıyorsunuz ve yapmanız gereken rakiplerinizi geçip genel sıralamada yükselmeniz. Bu şekilde iki yüzlerden yüzlere ve oradan da liderliğe kadar ilerlemelisiniz. Bunu yaparken kamera açıları biraz can sıkıcı olabiliyor. Zira kokpit kamerası olmayan oyunda eğer aracınızı ekranda görmek istiyorsanız bir seçeneğiniz var. Bu seçenekte de otomobil ekrana çok yakın bir açıyla duruyor. Ağır ilerleyen oynayışı bir nebze olsun daha dinamik hale getiren bu açı yapımın oynanışındaki hantallığı toparlayamıyor. Genel olarak bakıldığında Need for Speed The Run karakterini bulamamış bir yarış oyunu. İçeriğinde aksiyon sahneleri var ve bu anlarda önceki N F S'ler